Evet dostlar, sizin için sizinle kanalında Hüsnü Dayı'yla dünya arenasında kelimenin tam manasıyla müthiş can alıcı bir karşılaşmayla da sizlerle beraberiz. Bilindiği gibi insanoğlu geçmişte bu tür uluslararası dünyayı etkileyen üzücü karşılaşmalarla çokça sahne oldu. İnsanoğlu geçmişte yapılan bu karşılaşmalardan ders çıkardı mı onu zamanla göreceğiz. Eğer bu geçmişte yaşanan tecrübelerden ders çıkarıp ders alındıysa biliyoruz ki karşılaşmayı kazanan insanoğlu olacaktır. Evet, bilindiği gibi karşılaşmanın ilk yarısını Kovid on dokuz Çin'de Wuhan kentinde yapmış ve bu karşılaşmanın yankıları tüm dünyada duyulmuştu. Binlerce insanı yere seren bu virüs sağ kroşelerinin öldürücülüğüyle öne çıkıyor. Daha çok yaşlı kesimi yan hastalıklar nedeniyle etkileyen bu vuruşları engelleyebilecek bloke aşı hala bulunmuş değil. Evet sayın seyirciler, hakem dezenfektanını aldı ve dünya arenasında ringe çıktı. Bir astronot edasıyla ringe çıkan hakem maskesini takmış, eldivenini giymiş vaziyette. Diğer ülkelere şöyle bir baktı, yan hakemle göz göze geldi. O da ne? Covid daha hakem düdüğü çalmadan insanoğluna yumruğu çaktı. Ve hakem Covid'e dezenfektan sıkıyor sayın seyirciler. İnanılmaz bir maç oluyor. Daha başlamadan Covid kuralları çiğnedi sayın seyirciler. Covid kural dinlemiyor. İnsanoğlunun zaaflarından faydalanarak yumruk üstüne yumruk çakıyor sayın seyirciler. Aman Allah'ım, aman Allah'ım diyorum. Yere düşen kalkmakta zorlanıyor sayın seyirciler. Covid'den yumruğu yiyen ülke sayısı hızla artıyor. Avrupa şokta. Hakemi dinlemediği için Covid diskalifiye olabilir. Ama o bunu bile umursamadan hakeme bir aparkat çıkarıyor sayın izleyiciler. Bu nasıl bir maç? İnanılmaz bir maç oluyor. Hakem yerde, dezenfektan ortalığa saçılmış vaziyette. Covid dezenfektandan kaçmaya çalışıyor. Bir yandan da insanoğluna her yönden yumruk sallamaya devam ediyor sayın izleyiciler. Aman diyorum, aman diyorum, dezenfektan sıkın diyorum. Kolonya diyorum sayın seyirciler. Maske diyorum, eldiven diyorum. Herkes şokta. Evlerine kapanmış bu maçı takip ediyorlar. Gözler fal taşı gibi açılmış. Maçın sonucunu bekliyorlar. Maçın sonucu ne olacak bilinmiyor. Hakem ayağa kalktı. Tedbirler artırıldı. Maskeler, eldivenler, dezenfektanlar, kara borsa havalarda uçuşuyor. İnanılmaz, inanılmaz. Hakem kızdı. Kolonya ile Covid'in kafasına kafasına vuruyor <laughs> sayın seyirciler. Yan hakem temas yok, temas yok diye bağırıyor. İnanılmaz bir maç seyrediyoruz. Sayın seyirciler, bu maçın sonucu nasıl bitecek ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Tedbirimizi alalım, evden çıkmayalım. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayınız diyorum. Anlaşılan o ki insanoğlu bu maç sonrası çok şey öğrenecek. Birçok şey eskisi gibi olmayacak. Dileğimiz çok fazla zayiat vermeden insanoğlu şu Covid belasının dersini versin. Dua edin diyorum. Reklamlardan sonra görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.